Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam not almayı başarmış Sivlen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar umarız topladığımız karelerin hepsini bilinip kanalımıza izlemeye devam edersiniz sizler de bizi ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemesiniz arkadaşlar kanalımızda videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.